Ya Nana ya, bir sihir yap da şıp diye hazır olalım. Niye uğraşıyorsun?
Evet yani.
Olmaz. Makbuş'a söz verdim. İş yapmayı öğrenmem gerekiyor. Yoksa evde kalırmışım.
Sen o kadar güzelsin ki kalmazsın. Hem de çok güçlüsün. Volkan abinin gözünü nasıl morarttın ama.
Hiç hatırlatma. Üf, ne bileyim, çak deyince öyle.
<laughs> Yok yok, sen evde kalmazsın. O kadar komiksin ki.
Ya ev işini beceremeyen kızlar evde kalıyormuş. Makbuş bana öyle dedi.
Aman kalırsan kal. Ben kızlardan nefret ediyorum. Yağmur da evlenmeyecek nasılsa. Üçümüz beraber yaşarız.
Ne güzel olur.
Peki bir şey soracağım. Böyle kamburunuz çıksa, <laughs> ihtiyarlasanız da mı evlenmeyeceksiniz? Ha?
Asıl o zaman bizi kimse beğenmez ki.
Ne kaynatıyorsunuz bakayım burada?
Biz yaşlanınca sen de yaşlanacaksın.
Evet, yaşlanacağım. Ne güzel. <laughs> Yani yaşlılık da güzeldir.
Baba, Nana evde kalır mı sence?
Yok canım, niye kalsın? Bir gün aşık olup evlenir o da.
Nana çok iyi birini bulama. Biz senden ayırmayacak birini.
İyi misin?
Evet, ben şey... Şunu çöpe atar mısın?
Bu çiçeği mi?
Evet, at onu çöpe.
Peki.
Nana, vazgeçtim. Ver ben sonra atarım.
O çiçeğin sahibi...
Yoksa tanıyor musun?
Şey... Ben bir şey söyleyemem. Yani bilmiyorum. İyi geceler.
Ne tuhaf kız.
<laughs> Çok yakışmış gerçekten.
Yolda gelirken herkes bana baktı. Rezil oldum vallahi.
<laughs> Ne yapalım oğlum? Cimbom yenilir diye iddia etmeyecektin o zaman.
Ya git Allah aşkına ya. Son beş dakikada beş gol atılır mı be? Dünya futbol tarihinde böyle bir şey yok.
Ee, böylece tarih adımızı altın harflerle yazdırdık. Ne haber?
Kapat konuyu. Koyu bir Fenerli olarak moralim bozuluyor.
Demek Merve de bilmiyor ha?
Neyi? Ha, şu balodaki kızı mı? Yok bilmiyor. Sen de iyi taktın o kıza ha.
Ben mi? Yok canım, unuttum bile. Öylesine soruyorum.
Hı.
Böylesine bir aşk ancak masallarda olur. Ne yapalım? Güle güle masalların prensesi.